Değerli KapalıÇarşı TV izleyenleri, bugün Rumeli Altın'da Zafer Yılmaz'la birlikteyiz. Hem gündemden hem Rumeli Altın'dan hem de Zafer Yılmaz'ın siyasi ve politik kimliğinden konuşacağız. Merhabalar Zafer Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Birazdan sorularımıza geçeceğiz. KapalıÇarşı TV izleyenleri adına hem Rumeli Altın'dan hem de sizden bahsedeceğiz. Zafer Bey, Zafer Yılmaz kimdir? Sizleri bir tanıyalım istiyoruz.
Zafer Yılmaz 1985 senesinde Kapalı Çarşı'ya çırak olarak işe başladım. Uzun yıllar Kapalı Çarşı'da toptancı çıraklığıyla, daha sonra üreticilik, pazarlama, mağazacılık alanlarında faaliyet gösteriyorum. Uzun yıllardan beri bu işi yapıyorum. Şu an Kuyumcu Kent'te 250 metrekarede üretim yapmaktayız. Toptan satış, pazarlama, İstanbul'un bazı semtlerinde mağazalarımız var. Bu şekilde sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Peki Zafer Bey, Rumeli Altın'ın hikayesi nasıl başladı?
Rumeli Altın'ın hikayesi 1996 senesinde bir çıraklık arkadaşımla beraber Rumeli'yi kurduk. Kapalı Çarşı'da, Mercan'da, Pastırmacı Han'da küçük bir böyle bir 10 metrekare alanda beraber işe başladık. Altın üreticiliğine başladık. Çok güzel yıllardı, çok güzel işlerin olduğu senelerdi. Ondan sonra tabii Kapalı Çarşı'nın da fiziki şartları biliyorsunuz el vermedi. Bir dönem sonra Kuyumcu Kent yapıldı. Biz de buraya geldik. Burada tabii daha modern, daha geniş alanlarda üretim yapmaya başladık. Açıkçası buradan tabii şu anda buranın da fiziki şartları eskisi gibi değil. Daha da güzel, daha da böyle konforlu alanlara geçmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Umarız daha da güzel günler olacaktır. Rumeli Altın büyüdükçe alan ihtiyacımız da artıyor. Peki Zafer Bey, son yıllarda demek çok doğru olmayacak aslında ama özellikle son bir yıldır altında bir ons farkı oluştu biliyorsunuz. Şu anda da kapanmak üzere. Gittikçe bu konuyla ilgili daha güzel haberler alıyoruz. Bu ons farkı bu süreçte Rumeli Altın nasıl etkiledi? Kuyum sektörünü nasıl etkiledi? Şu an bu kadar düşüyor olmasının bir etkisi var mı? Hızlandı mı?
Bu ons farkı yurt dışına ihracat yapan firmalarımızı çok etkiledi. Rumeli Kuyumculuk genelde iç piyasaya çalışan bir firma. Türkiye'nin 38 ilinde 70 ilçesine sıcak satış yapan bir firmayız. Ama tabii yani yurt dışına ihracat yapan arkadaşlarımızın çok büyük sıkıntıları oldu. Bunlar sanırım biraz bayağı geriledi. Şu anda daha da çok az bir fark kaldı ama yani bunun aslında bir mantığı yok. Yani yurt dışında böyle bir fark yok. Türkiye'de İşte bazı bilemiyorum artık hangi nedenlerden, siyasi nedenlerden olabilir. Yani o konu farklı bir konu. Yani sektörümüzün aslında bu konuda bu kadar mağdur olmaması gerekirdi. Bununla ilgili sektörümüzün ilgili odalarının bu konuda daha aktif, bu konuda daha çok çalışma yapıp esnafımızı bu konuda mağdur etmemesi gerekirdi. Yani ben açıkçası burada bir eleştiride bulunayım. Yani kendim bu konuda iç piyasaya çalıştığım için fazla şahsım adına etkilenmedim ama bu kuyumcu kentte çok büyük sorunlar yaşandı. Esnaflar işlerini yapamaz oldu. Ceplerinden aylardan beri para yediler. Umut ediyorum inşallah bu sorun daha devam etmez. Eğer ederse artık yani küçülmeye doğru gidecek sektör. Yani bunu da görüyorum. Ben şu anda bir daha böyle günler yaşamayacağımızı umut ediyorum.
Bizim de umutlarımız o yönde. Peki Zafer Bey, şöyle bir süreç yaşandı mı? Daha çok iç piyasaya çalışan bir firmasınız. İç piyasadaki hakimiyetiniz de tartışılmaz açıkçası ama bu ons farkının yüksek olduğu dönemde iç piyasada da artış yaşandı mı? Yani satışlarda herhangi bir artış oldu mu? Çünkü yurt dışında bu ons farkından dolayı biliyorsunuz birçok ihracatta düşmeler yaşandı. Bunun yansıması iç piyasaya nasıl oldu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani altın fiyatlarındaki artış içeride altına olan talebi arttırdı. Tabii bu işçilikli ürünlerde değil. Yani gram altın, çeyrek altın, yarım altın, cumhuriyet, sarafiye dediğimiz bu grupta yani şu şekilde darphane ürünleri yani sarafiye grubunda altın fiyatlarının artmasından dolayı aşırı derecede işçilikleri arttı. Bu işçilikleri tabii haliyle de mağazacılar vatandaşa yansıtmak zorunda kalıyorlar. Ve vatandaşımız bu konuda da bayağı mağdur oluyor. Altın da tabii biraz geri geldiği zaman büyük zararlar ediyorlar. Yani sektörümüzde aslında bu darphane ile alakalı, sarafiye bölümüyle alakalı bir düzenleme getirilmeli. Yani bir anda altın diyelim ki 100 lira, 200 lira arttığı zaman yani bu işçiliklerin böyle anormal derecede yükselmesi bir kara borsacılıktır. Bu etik bir davranış değildir. Dünyanın her yerinde altın ons olarak arttığı zaman o ülkelerde de böyle sarafiye gruplarında böyle anormal yükselişler olmuyor. Bu bize mahsus bir şey. Fırsatçılıktır, kara borsacılıktır. Bilemiyorum artık yani bu konuda Kuyumcular Odası'nın işte atıyorum sektörümüzde önemli kurumların bu konuda artık bir girişimde bulunması gerekiyor. Çünkü neticede ticaret arz talep üzerine kurulu bir şey ama yani bu anormal bir yükseliş. Halkımız da sarafiye grubuna bayağı bir teveccüh ettiği zaman bunu bir şekilde fırsata çeviriyorlar. Yani burada bir esnafın açıkçası fazla burada bir şey yok. Yani kapalı çarşıda bunu toptan olarak yapan, sarafiyeyi toptan olarak satan esnafın burada korkunç bir kar marjı oluşuyor. Bu da bizi üzüyor. Yani halkımızı altından kaçırmak istemiyoruz. Yani vatandaşlar üzülmesin. Bir cumhuriyet altınını atıyorum 17 bin lira, 18 bin liradan alıp kalkıp 500 lira, 800 lira, 1000 lira daha aşağı satmaları Yani altına olan yarın öbür gün talebi durdurabilir diye düşünüyorum. Yani insanlar ben bu altın ne kadar çıksa da ben bunu sattım mı zarar ediyorum. Yani böyle bir algının oluşmaması gerekiyor. Makul ticari karlarını almaları gerekiyor yani.
Elbette. Dolayısıyla altın tarih çağlar boyunca insanların en güvenli limanı olarak anıldı. Peki son dönemlerde İran'da biliyorsunuz acı bir kayıp yaşandı. Cumhurbaşkanının vefat etmesi Orta Doğu ile birlikte altın ve kuyum sektörünü Türkiye'de nasıl etkiler? Çünkü İran'la da ciddi ticari altın kuyum sektörü açısından yaptığımız ciddi işler var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Bu önemli bir hadisedir. Yani şimdi bir suikast ya da herhangi bir komplo iddialarının da açıkçası kaza yeri incelemelerinden sonra bir baktığımız zaman sanki bir suikast yokmuş gibi gözüküyor. Yani bu bir nevi bana göre de yani İran devletinin yani 35 yıllık bir helikopterle Cumhurbaşkanını, Dışişleri Bakanı'nı yani aynı uçağa bindirmeleri, yani biraz bana açıkçası yani devlet İran gibi köklü bir binlerce yıllık bir devlete pek yakışmıyor, açık konuşayım. Yani ben burada biraz bekleyip görmek istiyorum. Yani biraz zaman içerisinde bazı şeyler çözüleceğini düşünüyorum. Tabii ki büyük bir kayıp. Komşu ülkemiz İran'da çok anormal bir durum meydana geldi. Bunun tabii ekonomik, sosyal her türlü yansımaları olacak. Ama ben şu şekilde düşünüyorum. Yani bunun bir geçiş bir süreci olacağını düşünüyorum. Altın konusunda da yani kesinlikle altın önümüzdeki 5 yıl içerisinde belki yani tahminlere göre yani onsun 10 bin olacağını söyleyenler dahi var. Yani altından başka dünyada çok fazla güvenilebilecek bir şey kalmayacağını görüyoruz. Yani doların sanki fazla bir hareketin olmaması içeride ve dünya ülkelerinde de dikkat ederseniz yani dolara olan güven yavaş yavaş azalıyor. Tabii bir de Çin var gelmekte olan. Dünya ticaretinin %68'i Çin'in üzerinden gidiyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla elle tutulur dünyada altından başka fazla böyle bir seçenek kalmayacak gibi geliyor. Çok anormal yükselişler bekliyorum. Yani önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde yani altının 10 bin lira <laughs> yani içten bile değil olması. Yani ben olacağına da inanıyorum. Ben çıraktım. Kapalı çarşıda 85'li yıllarda 1 gram altın 5 bin lira, 1 kilo altın 5 milyondu. Şimdi bakıyorum bu fiyatlara. Hani o zaman da yani altın 5 bin liradan işte 10 bin lira olacak deneceği zaman insanlar inanmıyordu. Şimdi biz bu 40 yıldan beri bu sektörün içerisindeyiz. Bugün 2500 lira civarında olan bu külçe altının ben 10 bin lira değil 15 bin lira bile olacağına inanıyorum.
Yani çok kısa bir zamanda, hani 3 yıl, 4 yıl gibi bir süre içerisinde altının inanılmaz derecede artacağını düşünüyorum.
Yaşayarak göreceğiz Zafer Bey. Peki sizin bir de siyasi politik bir yönünüz var. Biraz da bundan konuşalım.
Son yıllarda aynı zamanda ben müzikle de uğraşıyorum uzun yıllardan beri. Bakırköy Musiki Vakfı'nda yönetim kurulu üyeliğim devam ediyor. Uzun yıllardan beri orada çalışmalarımı devam ettiriyordum. Aynı zamanda da son birkaç yıl içerisinde de siyasetle ilgileniyorum. Demokrat Parti İstanbul İl Başkan Yardımcılığı ve İl Muhasipliği görevini yapıyorum. Biraz farklı yönlerde kulvarlardayız. Ama tabii ana işimiz kuyumculuk. Çocukluktan beri bizim içimizde olan aşkımız kuyumculuk. Mesleğimizi devam ediyoruz ve çok seviyoruz işimizi. Ama tabii yani ülkemizin bu ekonomik durumları, yaşanan bu hadiseler, siyasi gelişmeler biraz şevkimizi ve iştahımızı kırıyor. Ama yapacak bir şey yok. İşimizin başındayız. Ülkemizin gerçekten aklı selim, genç, dinamik bir ülke olduğunu görüyorum. Bir yerden bir çıkış yolu bulacağız diye düşünüyorum. Yani Gazi Mustafa Kemal Paşa nasıl 19 Mayıs'ta bir çıkış yolu bulduysa, bugün de inanıyorum Türk milleti bir yerden bir ışık alarak bu ekonomik sıkıntıları aşacağını düşünüyorum. Bu ülke fırtınada kuruldu. Rüzgarlarla yıkılmaz diye düşünüyorum.
Güzel, ağzınıza sağlık. Çok güzel oldu. Sonu çok güzel oldu. Zafer Bey, sorularımızı yanıtlandırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ben de elimden geldiği kadar fikirlerimi sizinle paylaştım. Çok teşekkür ederim size buraya geldiğiniz için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Değerli KapalıÇarşı TV izleyenleri, bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.